Esra'yı da bir görelim. Çünkü Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda dedim Esra sosyal medya hesabı üzerinden de bir açıklama yaptı. Biraz sen de istersen detaylandır. Ardından da piyasalara bakacağız. Uzaya gideceğiz. O da piyasalardan bakalım ne haber var bize aktaracak. Ama önce sen.
Evet, Hülya Ükenek, bakanın yaptığı o açıklamayı, sosyal medya hesabından yaptığı o açıklamayı ilk olarak aktaralım. Döviz endeksli Türk lirası mevduatları ile ilgili yeni düzenlemenin ayrıntılarını saat 14'te açıklayacağız. Bankalarımızda gün içinde işlemlere başlayacaktır. Milletimize hayırlı olsun mesajını paylaştı. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası bu açıklamayı yapmıştı. Yeni düzenlemeyi duyurmuştu ve bu açıklamanın ardından da kura baktığımızda 18 liranın üzerini görmüştü. Tekrar 12 liranın altına kadar geriledi ve bu düzenlemenin ayrıntılarını da ilerleyen dakikalarda Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati açıklayacak. Tabii kafalarda çok sayıda soru işareti var. Bir alt ve üst limit olacak mı? Dün Ziraat Bankası ve aynı zamanda Türkiye Bankalar Birliği Başkanı da olan Alparslan Çakar da açıklama yapmıştı. Hem özel bankalar hem kamu bankaları buna dahil olabilecek demişti. Tüzel kişiler değil, şirketler değil, gerçek kişileri kapsayacak bir uygulama olacağını söylemişti ama detaylı açıklama için gözler bugün saat 14'te Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'de olacak. Bu düzenlemenin detaylarını açıklayacak. Bugün itibariyle biraz önce tweetinden de aktardık. Bugün itibariyle başlayacak. Bankalar başvurabilecek. Özel bankalarda talep ettikleri takdirde bu uygulamaya başvurabilecek. Saat 14'te açıklamanın geleceğini ifade edelim. Yazılı mı olur yoksa kameralar karşısına mı geçecek Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati? Bunu da ilerleyen dakikalarda netleştikten sonra aktaracağız Hülya Ökenek.
Bakalım saat 14'teki açıklama çok önemli çünkü. Gözler kulaklar Sayın Bakan'ın açıklamalarında olacak. Bu <clears throat> biz de TL düzenlemesi saat 14'te diye veriyoruz. Elbette canlı olarak biz de ekranlara